Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün arızalı led ampullerden tam 4 farklı model 12 voltluk ampul oluşturacağız. Evinizde kullanmadığınız arızalı olan led ampullerinizi birkaç küçük sihirli dokunuşta nasıl 12 voltta çalışan, yani aküyle çalışan bir ampule çevireceğimi göstereceğim. Öncelikle led ampulümüzün üst difüzör kapağını, yani o oval olan, yuvarlak olan kapağını söküyoruz. Ardından duy kısmını ucu keskin olan küçük bir tornavidayla, düz tornavidayla kastırarak duy kısmını yerinden çıkartıyoruz. Tamamen 220 ile çalışan bütün led ve driver parçalarını ampul içerisinden boşaltıp ampulü 3 parça, yani bir de duyunu da sayarsak 3 parçaya kadar indirgiyoruz. Evet, ampullerin içerisinde kullanacağımız LED PCB'ler özel olarak dizayn edilmiş ve 12 volta göre ayarlanmış, piyasadan tedarik ettiğimiz ürünler. Bu PCB'yi piyasadan rahatlıkla temin edebilirsiniz. Yorumlar kısmından ben size bu PCB'yi en uygun fiyatla nereden tedarik edebileceğinizi de paylaşacağım. Şimdi 2 adet kablo artı ve eksi olmak üzere LED PCB'ye lehimliyoruz. Kablonun uzun olan kısmı artıya, kısa olan kısmı ise eksiye gelecek şekilde kabloların bağlantısını yapıyoruz. Evet, kablo bağlantılarından sonra artık LED PCB'mizi ampulümüzün gövdesine yerleştirme kısmına geçiyoruz. LED'imizi sıkı bir şekilde ampul gövdesine bastırarak sıcak silikonla yapıştırma işlemini gerçekleştiriyoruz. Ve arka kısmın, yani duy kısmının bağlantısına geçiyoruz. Burada iki adet kablomuzdan uzun olan kısmı ampulün artısına, yani en uç noktasındaki küçük parçaya gelecek şekilde ayarlamasını yapıyoruz. Ve duyumuzu da yerine takıyoruz. Evet, test çalışmasını bitirdikten sonra direkt torç ampul modelimize, yani ikinci daha güçlü olan 12 voltta çalışabilecek ampul yapımına geçiyoruz. Yine arızalı torç ampulümüzün iç led ve driver aksamlarını tamamen çıkartıp arka duy kısmını da söküyoruz.
12 ile 15 santim ölçülerinde ikili bir kablo alıp LED PCB'mize lehimleme yapıyoruz. LED PCB'mizi ampul gövdesine vidalarla monte ediyoruz. Benim hazırladığım 12 voltluk ampullerde artı kısım duyun en uç noktasına, eksi kısım ise, eksi kablo ise duyun şase diye kabul ettiğimiz dişli gövdesine monte edilir. Ters bağlantı sorunuyla karşılaşmak istemiyorsanız tabi burada önerebileceğim bir köprü diyot kullanmanız olacaktır. Evet arkadaşlar, ampul difüzör kapağımızı da yine sıcak silikon kullanarak ampul gövdesine yapıştırıyoruz. Gayet başarılı bir torç ampul hazırlamış olduk. 18 wattlık torç ampulümüz hazır. Değerli arkadaşlar, bu videomuzda ise çok değişik bir ampul modeliyle karşınızdayım. Bu ampul seyyar olarak kullanılabilir. 12 voltluk yine akü voltajıyla çalışabilecek bir ampul modeli. Yine küçük tip 9 wattlık ampul modeliyle başlıyoruz. Ardından torç ampul modeline geçeceğiz. Dikkatle izliyoruz. Burada görmüş olduğunuz plastik parça tij duy diye tabir edilen askı duyların arka aparatı.
Evet, 12 voltluk LED ampulde olduğu gibi aynı şekilde 7 wattlık LED PCB'mizi kablomuza lehimliyoruz. Sıcak silikonla yine ampul gövdesine PCB'yi yapıştırıyoruz. Arkadaşlar, benim hazırladığım seyyar ara kabloların ölçüsü ortalama 4 metre. Daha fazla artırmıyorum çünkü ampulün gücünü, o ışık şiddetini, parlaklığını azaltıyor. Kablo mesafesini alabildiğince kısa tutmaya özen gösterin. Evet, ara kablomuzun artık son rötuşları kaldı. Burada krokodil bağlantılarımızı yapıyoruz. Yine her çalışmanın sonunda olduğu gibi ampulümüzün testini yapıyoruz. Gördüğünüz gibi gayet güçlü ve başarılı bir çalışma oldu. Evet değerli arkadaşlar, şimdi bambaşka değişik bir LED ampul oluşturacağız. Yine seyyar 12 voltta çalışan. Burada görmüş olduğunuz kırmızı renkteki parça bir iplik bobini arkadaşlar. Yanlış duymadınız. Tekstilde kullanılan bir iplik bobini. Makara da diyebiliriz.
Arkadaşlar, bobinin girişine bir tane kablo sıkıştırma rekoru takıyorum. Aç kapa butonumuz için az önce gördüğünüz drill ile kesim yaptım. Buton yuvasını oluşturdum, açtım. Kablomuzu buradan giriş çıkış yapıyoruz. Bir kablonun sadece bir tanesini kesiyoruz. Aç kapa butonu da bu kestiğimiz kabloya giriş çıkış yapıyoruz. Kapatıyoruz. Evet, burada tutamak kısmıyla artık gövde kısmını da vida yoluyla birbirine monte ediyoruz. Yine burada da 4 metrelik bir kablo kullandım. 18 wattlık LED PCB'mizi de kablo uçlarına lehimliyoruz. LED PCB'mizi ampul kasamıza monte ediyoruz. Ve kablo lehim bağlantılarını yapıyoruz.
Evet, heyecanla sona doğru yaklaştık. Krokodil bağlantılarımızı da yapıyoruz. Ardından teste geçeceğiz. Evet, difüzör kapağımızı da taktıktan sonra seyyar kablomuz hazır. Testimizi yapıyoruz. Evet, aç kapa butonumuz da çalışıyor. Çok güçlü bir aydınlatma oldu. Evet, son bir aksesuarımız kaldı. Evet, bu aksesuar da askı aparatı. O da yine 2 milimlik bir galvaniz telden böyle bir askı oluşturdum. Gayet şık oldu. Evet arkadaşlar, bugün tam 4 farklı 12 voltta çalışan LED ampul oluşturduk. Arkadaşlar, sizden gelecek olan beğeni ve abone sayısının artması bu tarz videoları çekmeme etkili olacaktır. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki çalışmamız ise 12 voltta çalışan yine arızalı bir LED projektörden çevireceğimiz güçlü bir 50 wattlık projektör çalışması olacak. Bunun hem sensörlüsünü hem de düz modelini yapacağız.